Merhabalar gençlerim, ben Cihangir Hoca. Matematik ve geometri öğretmeniyim. 20 seneden fazla bir süredir üniversite sınavına öğrenci yetiştiriyor, onlara danışmanlık yapıyorum. Bu videoda üniversite sınavına kadarki kalan süreyi nasıl daha verimli geçirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu zamana kadarki yaptığınız çalışmaların hepsi son 1,5 aya hazırlanmak içindi. Bu son 1,5 ayda yapacağınız çalışma ve bu 1,5 ayın ne kadar verimli geçireceğiniz kaderinizi belirleyecektir. Neden bu son 1,5 ay önemli? Çünkü konuların büyük bir bölümünü kapatmış olmanız gerekiyor. Konu eksiğiniz olabilir, hala hiç sorun değil. Özellikle fen 20 Mayıs'a kadar sarkabilir, fende çok konu var çünkü. Ama matematik ve geometri adına konuların büyük bir kısmını kapatmış olduğunuzu varsayarak videoya devam ediyorum. Konu eksiğiniz tabii ki olacaktır. Hiçbir zaman %100 olmaz. Ders çalışmak altı delik bir kovaya su doldurmak gibidir. Yani bir yerden su doldururken bir yerden mutlaka su kaçırıyorsunuz. Yani bir yerden yeni bir şeyler öğrendikçe eskileri unutabiliyorsunuz. Önemli olan en dolu kovayla sınava girmektir. Bunu unutmayın. Yani konu takıntısı olan arkadaşlar lütfen bu takıntılarını bir kenara bıraksınlar. Her konu %100 oturacak, her konudan çıkan her soruya tek atmalıyım düşüncesiyle lütfen çalışmayın. Konuların tanımını biliyorsan, özelliklerini biliyorsan, yeteri kadar da soru çözmüşsen, değişik örnekler görmüşsen konu kapanmış demektir. Konu oturmuş demektir. Gelelim bu son 1,5 ay yapılması gereken çalışmalara. Bu 1,5 ayı nasıl daha verimli geçirebiliriz? Öncelikle iki bölüme ayıralım. TYT için ne yapabiliriz? AYT için ne yapabiliriz? TYT için mutlaka haftada 3 tane genel deneme yapmanız gerekiyor. Bu 3 denemeyi de mümkünse saat 10.15'te yani sınav saatinde yapmanız gerekiyor. Artık yavaş yavaş aklınızı ve beyninizi sabah 10.15'te yani sınav saatinde çalıştırmaya alıştırmanız gerekiyor. Bazı öğrenciler gece çalışıyorlar, gece daha çok verim alıyorlar. Doğrudur, çalışsınlar ama sınav 10.15'te ne yapalım? Kendinizi 10.15'e programlamanız gerekiyor. O yüzden yavaş yavaş uyku düzeninizin de sınav saatine uydurmanız gerekiyor. Yani mutlaka birazcık erken kalkmanız gerekiyor. Dediğim gibi haftanın 3 günü mutlaka 10.15'te denemeye oturmanız gerekiyor. Yapacağınız denemeleri de lütfen güzel ayarlayın, güzel seçin. Mutlaka 3 farklı yayından deneme yapın. Hatta bir tanesi zor olsun, bir tanesi orta, bir tanesi de kolay bir deneme olsun. Neden? Çünkü kendinizi her türlü senaryoyu hazırlamanız gerekiyor. Önemli olan konuları bitirmek değil işte. Bu son 1,5 ayda artık üniversite sınavına hazırlanma gerçek anlamda başlıyor. Bunun için de kendinizi dediğim gibi her türlü senaryoyu hazırlamanız gerekiyor. ÖSYM ters köşe yapmayı çok seviyor çünkü. 4 senedir çok güzel ters köşe yapıyorlar. Geçen sene mesela 2021 yılına göre daha kolay bir sınav geldi. Kendini 2021'e göre ayarlayan bazı öğrenciler, kendini hep zorlayan, hep zora alışan bazı öğrenciler sınavda kolay soru geldiği zaman soruların altında bir bit yeniği aradılar. Bu bu kadar kolay olamaz diye vakitlerini yediler. Bir soruyu 3 kere 4 kere çözdüler emin olana kadar. Bunu yaşamamanız için Kendinizi her türlü senaryoyu hazırlamanız lazım. Dediğim gibi 3 yayın, 3 zorluk derecesi. Biri zor, biri orta, biri kolay. Zorda neye oynayacaksın? İşaretleme oynayacaksın. Artık netine bakmayacaksın. Ne kadar işaretlersem kar, ne kadar işaretlersem kar. Saymayacaksın netini. İşaretlemeyi oynayacaksın. Sınavı düzgün yöneteceksin. Mümkün olduğu kadar fazla işaretleme yapman gerekiyor. Bakın net gerçek sınavda da önemli değil. Çok oynuyor gençler. Bir sene 95 netle 2000. olan çocuk bir sene 105 netle 20.000. olabiliyor. Gerçek sınavda da netler çok fazla oynuyor. Sonuçta bu bir sıralama sınavı. Herkesin de ne yaptığına bakıyor. Senin herkesten nasıl sıyrılıp kendini ileri attığına bakıyor. O yüzden zor bir denemeye gireceğin zaman kendini işaretleme, maksimum işaretlemeye oynayacaksın. Bu şekilde sınavı yöneteceksin. Kolay denemede de bu sefer hıza oynayacaksın. Yani kolay deneme, yani bu vakit kaybı diye hiç kolay deneme çözüyor musunuz? Hayır tabii. Hep de en zor hangisi? Piyasada en zor deneme hangisi? Hemen işte şu yayın, bu yayın. En zoru hangisi onu alayım çözeyim. Hiçbir şöyle bir kolay deneme yapıp fullemeye oynayan var mı aranızda? Sanmıyorum. İşte o kolay denemede de fullemeye oynayacaksınız. Hıza oynayacaksınız. Bakalım ne kadar hızlı çözebiliyorum. Ne kadar vakit yetiştirebiliyorum. Bakalım dikkat hatası yapmadan ne kadar hızlı çözebiliyorum. Bu sefer de hızlı oynayacaksınız. Orta olan denemede de ikisini birleştireceksiniz. Hem işaretlemeyi oynayacaksın hem de hafiften hızlı oynayacaksın. Kendini bu şekilde 3 farklı senaryoya da hazırlayacaksın. 1,5 ay bunu yaparsan güzel bir dengeye oturmuş bir şekilde her şeye hazır bir şekilde tyt sınavına girebilirsin. O zaman TYT'de önüne ne geliyorsa rahatlıkla çözebilirsin. Bakarsın bu sınav zor arkadaş dersin. Zorsa o zaman 40'ta 40 işaretlemeye değil maksimum işaretlemeye oynayın. Aldığın sorulara baktın, o akıp gidiyorsun. Gerçek sınav sana kolay geldi mesela, bu sefer hızlı oynamaya başlayacaksın. O zaman maksimum işaretleme, fullemeye oynayacaksın. Ama sadece bir tanesini hazırlanırsan o sınavda gelmezse işler yokuş aşağı inebiliyor. O yüzden dediğim gibi kendinizi 3 türlü senaryoyu da hazırlamanız gerekiyor. Önemli olan deneme çözmek değil, kendini hazırlamak. Bunu unutma. Deneme çözmek sadece bir araçtır. O denemeden maksimum faydayı nasıl sağlayabilirim? Sen bunun peşinde koşacaksın. Artı bu deneme analizlerini çok iyi yapmanız gerekiyor. Yani sen o bir tane deneme yaptın diyelim. Netine bakıp atma. Ya da işte yapamadığı soruda şöyle bir bakıp atma. Ben kendim hazırlanırken üniversite sınavında denemeye giriyordum. Soru yanlış yapıyordum. Demek ki bu sınavda gelse ben yanlış yapacağım. Hemen öğrenmeye çalışıyordum. Neyi yanlış yapmışım, ne yapmışım, ne etmişim. Ya da boş bıraktım bir soru mesela. Ya gerçek sınavda bu soru gelirse diye düşünüyordum. Hemen bunu öğrenmeliyim. Niye boş bırakıyorum ben bu soruyu? Hemen bunu öğrenmeliyim, kafaya atmalıyım. Kesiyordum soruyu, yapıştırıyordum. Haftada bir bakıyordum, ara ara bir bakıyordum, not alıyordum. Mesela bir özelliği unutmuşum diyelim. Allah, bu özelliği unutmuşum, ben bu sorudan bunu anladım. Hemen o özelliği not alıyordum. Özet çıkarıyordum kendime. Her denemeden önce o özetleri okuyup öyle giriyordum denemeye. Yani tyt 2 saat 45 dakika değil mi?
Sizin çok daha fazla bir süre deneme analizine ayırmanız gerekiyor. Mesela boş mu bıraktın? Gidip o konudan güzel bir test çöz bakalım. Benzer sorular bul, benzer sorularını çöz. Bir tane yanlış mı yaptın, dikkat hatası mı yaptın, işlemini düzelt. O konudan da mesela bir ekstra test çözebilirsin. Yani bu şekilde deneme analizlerinizi de iyi yapmanız lazım ki eksiklerinizi kapatabilin, böyle yapboz gibi güzel bir resim oluşturabilin. Ama sadece deneme yapayım, netime bakayım, işte sorularıma bakayım, atayım, videoları izleyeyim. En büyük kötülüklerden biri video izlemek zaten matematikte. Öğrenci deneme yapıyor, yapamadığı soruların videosunu izliyor. Video izlemek bir şey değil ki, bu deneme artık. Bu konu çalışırken okey izleyebilirsin, soru bankasında açtın, soruları çözdün. Konu oturturken video izlemen okey. Ama deneme videosu niye izliyorsunuz ki? Hoca çözünce ne olacak? Sen çözememişsin. Tamam geliyor hoca çözüyor önünde. Evet. Sen çözebilecek misin bir daha acaba? Hiç düşünüyor musun bunları? Otur savaş soruyla ya bunu çıkarmam lazım benim de. Zorla kendini yani, başka yerden düşün, tersten git, değer koy, şıklardan git. Bir şekilde yapmaya çalış. Yani çözüm videosu izle ama ne zaman izle? Ha, tamam ben bu soruya yeterli vaktimi ayırdım. Bu soruda benim daha önce görmediğim bir şey var ya da bir bilgi eksiğim var ya da bir ayrıntı bilmiyorum ben. Bundan emin oldum. Aç videoyu izle. Ha bu neymiş diye. Ondan sonra notunu al, onu kenara at. Bu şekilde videoları kullanmanız gerekiyor. Deneme videoları. Hemen video izlemek en büyük zararlı şeylerden biri size. Niye? Çünkü çalıştırmıyorsunuz. Yani sınavda o soruları nasıl çözeceksiniz? Yapamadığı soruları. Başka yollardan gitmeye alıştırmanız lazım. Soruları keşfetmeniz lazım dediğim gibi. Kendini zorlayacaksın. Bir şekilde o soruyu benim çıkarmam gerekiyor. Bu şekilde oturacaksın denemeye ya da deneme analizine. O yüzden TYT'de bu şekilde çalışmaya dikkat edin. Oldu mu? Kendinizi her türlü senaryoya hazırlayın. ÖSYM tekrar ediyorum ters köşe yapmayı sever. Bu sene herkes sınavın 2022 ayarında olmasını bekliyor. Kolay olmasını bekliyor ama tekrar ediyorum ÖSYM ters köşe yapmayı sever. 4 senedir de güzel ters köşeler yapıyor ÖSYM. O yüzden kendimizi her türlü senaryoya hazırlayacağız. Anlaşıldı mı? TYT'den ekstra işte branş denemesi çözebilirsiniz. Yani aslında önemli olan deneme çözmek değil. Önemli olan o denemedeki boşları, yanlışları öğrenebilmek. O yüzden TYT'de ekstra çalışma yapmak istiyorsanız işte branş denemesi çözebilirsiniz. Fenden branş denemesi çözebilirsiniz. Yalnız şunu söyleyeyim. Fen yapmayan TMC arkadaşlar. Sosyal yapmayan sayısal arkadaşlar. Hani hangi matematiğe çalışıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Mesela sosyalde 5 net yapan sayısalcı arkadaş var. Sen 30 tane matematik yapsan ne olur? 25 tane matematik yapan sosyalde fullleyen arkadaş senin önüne geçecek. Sen sosyalde de kötüysen otur sosyal çalış yani. TMC arkadaşlar yani bir en azından 7-8 tane fen yapabilirsiniz. Biraz oturun vaktinizi fene verin. Açın fenden, fizikten en çok çıkan konular hangisi? Kimyada en çok çıkan konular hangisi? Gidip onları çalışın. Fenden de bir şeyler yapmaya çalışın. TYT fenden 7-8 yapmak o kadar da zor değil. Bu sizi o kadar rahatlatır ki. Ha, bunları yapmayıp İşte eksiklerinizi belirlemeyip sürekli problem çalışan, sürekli tyt matematik denemesi çözen arkadaşlar. Gerçek eksiklerinizi fark edebildiniz mi? Yani bilmiyorum, gerçek eksiklerinizi mutlaka fark etmenizi istiyorum. Hani sen tyt fenden 7-8 yapıyorsan sayısalcı arkadaşım otur fen çalışacaksın yani. Ya da sosyal yapamıyorsan, din yapamıyorsan, dinde ezber yapmadıysan, felsefede ezber yapmadıysan gidip bunları yapacaksın. Oradan 10 soru geliyor din felsefeden. Onları cebe atman lazım kesinlikle. Coğrafya keza öyle 5 soru geliyor. Yani oturup her gün problem çözmenin anlamı yok. Sanki problem her gün çözülünce iyileşecekmiş gibi, daha iyi çözülecekmiş gibi bir yanılsama var tabii. Çok büyük bir yanılgı o kesinlikle. Her gün problem çözmeye ihtiyacınız yok. Ne alakası var her gün problem çözme? Her gün aynı şeyi yapmak neyi kazandırır? Kondisyonu sabit tutmayı kazandırır. Seni ileri götürmez. Düşün her gün 10 şınav çekiyorsun. Evet. Tamam 10 şınav çekebilecek halde kalırsın. Yani vücut yapar mısın? Hayır. Nasıl vücut yapacaksın? O yüzden bu çok problemlere de takık olmayın. Problemlerle ilgili ayrı bir video yapacağım zaten. Onu orada konuşuruz. Bu videoyu çok uzatmayalım. Dediğim gibi tyt anlamında 3 deneme zor, orta, kolay. 3 denemeyi de güzel bir şekilde amaçlarınız doğrultusunda yönetin. Sınavı yönetmeyi öğrenin. Branş denemeleri çözün bol bol. Hangi denemeyi çözerseniz çözün. Genel deneme olsun, branş deneme olsun. Boşlarınızı ve yanlışlarınızı öğrenmeye bakın. Eksiklerinizi kapatmaya bakın. Yapbozu tamamlamaya bakın. Tam yapbozun ortasında bir kısmı yapmışsın. Etraf bomboş. Tek tük tek tük bir sürü parça var. Öyle düşün bu tyt sistemini. O yapbozu senin doldurman gerekiyor. Nasıl dolduracaksın? O kayıp parçaları bularak işte. Matematikte bilmem ne konunun bilmem ne tip sorusunu wow, yanlış yaptın, boş bıraktın. Hemen onu öğren, bir parça daha koy yapboza. Biyolojide bilmem ne konunun bilmem ne ayrıntısını unutmuşsun. Hop onu öğrendin, o denemeden yapboza koyacaksın. Güzelce kendini özet çıkar. Zamanında öğrenip unuttuğun şeylerin özetini çıkar. Güzel soruları kes, mutlaka bir yere depola. Her denemeye girmeden önce onları bir gözden geçir. Özetlerini gözden geçir. Öyle denemeye otur zaten. Hani kahvaltım bitti gideyim denemeye oturayım yapma. Böyle denemeden önce de bir ön hazırlık yapmanız lazım. Hatta sınava giderken bile elinizde bir kağıt olsun yani. O özet kağıdınız olsun gerçek sınava giderken. En son onu okuyup ondan sonra girin gerçek sınava. Şimdi gelelim AYT'de ne yapacağımıza. AYT'de bol bol branş denemesi. Varsa yoksa branş denemesi arkadaşlar. Yine aynı şekilde kendinize bir zor kaynak alın, bir orta kaynak alın, bir de kolay kaynak alın. Mutlaka bol bol AYT'de branş denemesi çözün. Genel deneme, ayt denemesi çözmeye çok gerek olduğunu zannetmiyorum. Zaten dershanelerde yapılıyor ya da son işte 15-20 gün tamam oturup genel ayt denemesini çözmeye başlarsın. Neden? Çünkü AYT'de süre sıkıntısı yok. 3 saat olduğu için hani süre sıkıntısı çok çekmiyorsunuz. Ama süre bol diye AYT'yi de yine yanlış şekilde çözen arkadaşlar var. ayt nasıl çözülür videosu da yapacağım inşallah. Onu da kaçırmamanızı öneririm. AYT'de bol bol branş denemesi, dediğim gibi yapboz parçalarını, kayıp yapboz parçalarını bulmaya odaklanın. Konu eksiğiniz varsa tabii ki konuları kapatmaya devam edin. Yani havalar da güzelleşti tabii ki. Yani ders çalışmak daha da zorlaşmış diye düşünebilirsiniz ama burada gerçek motivasyonu veriyorum şu anda size. Şu anda bir sürü şey yapabilirsin. Uyuyabilirsin, oyun oynayabilirsin, sinemaya gidebilirsin, arkadaşlarına gezebilirsin, Arkadaşlarınla muhabbet edebilirsin, dizi izleyebilirsin vesaire, bir sürü şey yapabilirsin. Bir de ders çalışabilirsin. Ama 18 Haziran'dan sonra istesen de ders çalışamazsın. Geri kalan her şeyi yapabilirsin. Yani bunun da farkında ol. Ders çalışmak içinden gelmek istemeyen öğrencilerin esas sıkıntısı zaten ders çalışamamak. Oturun bütün gün ders çalışmayı zorlayın kendiniz. Zorlayın, 3 gün sonra bakın nasıl rahatlıyorsunuz. Ya ben masaya oturamıyorum işte artık içimden gelmiyor diyorsan otur, zorlayacaksın kendini. Bu senin hayatın, bu senin geleceğin. Sen yaşayacaksın. Doğrularıyla yanlışlarıyla sonuçlarına sen katlanacaksın. Ne diyeceksin 18 Haziran'dan sonra? Ya niye çalışmamışım ki yani? Neyi sıkılmışım diyeceksin mesela kendine. Gerçekten bir sebebin yoksa tabii ki ders çalışmak için. O yüzden oturun, zorlayın kendinizi. Size en iyi gelecek şey zaten ders çalışmadır. Hani ben ders çalışmaktan çok sıkıldım, bir şeyler yapıp kafamı dağıtmalıyım. Yok, yalan o. Otur çalışacaksın. En iyi gelecek şey çalışma. Otur bak bütün gün çalış bakalım. Nasıl rahatlıyorsun? O yatağa nasıl rahat rahat gidiyorsun, uyuyorsun. O yüzden dediğim gibi yani 18 Haziran'dan sonra isteseniz de ders çalışamazsınız. Artık hiçbir şey değiştiremeyeceksiniz. Ama şu anda bir şeyleri değiştirebilirsin. Zaten öğrenciler ikiye ayrılır. Şu son 1,5 ay elenenler, son 1,5 ay öne geçenler. Hangi tarafta yer alacağını seç. Oldu mu? Evet, bu videoda son 1,5 ayda yapacağınız çalışmaları anlattım. Nasıl daha verimli geçirebilirsiniz bunları anlattım. Umarım faydalı olmuşumdur gençlerimize. Daha çok video gelecek bu son 1,5 ayda rehberlikle ilgili. Problemleri, önemi, tyt, ayt önem farkı. Daha bir sürü aklımda video var. Hepsini inşallah çekeceğim, kanala yükleyeceğim. Bunları da kaçırmayın rehberlik videolarını. Umarım faydalı olmuşumdur gençlerimize. Umarım harcadığınız vakte değmiştir. En değerli varlığınızı yani zamanınızı beni dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.